Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Meryem Suresi sayfa üç yüz dört. Elmalı Hamdi Yazır'ın orijinal mealinden devam ediyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad. Zikru rahmeti rabbike abdehu Zekeriya. İz nâdâ rabbehu nidâen hafiyya. Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad. Rabbinin rahmetini bir anış Zekeriya'yı, Zekeriya kuluna. İz nâdâ rabbehu nidâen hafiyya. O vakit ki Rabbine nida etmişti. Gizli bir nida. Bismillahirrahmanirrahim. Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad. Zikru rahmeti rabbike abdehu Zekeriya. Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad. Rabbinin rahmetini bir anış Zekeriya kuluna. İz nâdâ rabbehu nidâen hafiyya. O vakit ki Rabbini nida etmişti, gizli bir nida. Kâle Rabbi inni vehenel azmu minni veşte'alel ra'su şeyba veşte'alel ra'su şeyben ve lem ekun biduâike Rabbi şakiyya. Demişti, Ya Rab, işte ben artık kemik gevşedi benden ve baş bembeyaz alev aldı. Sana dua ile Rabbim hiçbir zaman bedbaht olmadım. Ve inni khiftul mevaliye min verai. Bu halimle ben arkamdan yerime kalacak taallukattan endişeliyim. Ve kânet imraati âkirâ.
Hatunum akim bulundu. Ve kânet imraati âkiran feheb li min ledunke veliyya. Onun için bana tarafından bir veli ihsan eyle ki hem benim mirasımı hem Yakup hanedanının mirasını ala, hem de onu rızaya mazhar kıl Rabbim. Yerithuni ve yerithu min ali Yakub. Bir veli ihsan eyle ki hem benim mirasımı hem Yakup hanedanının mirasını ala. Yerithuni ve yerithu min ali Yakub. Vec'alhu Rabbi radiyya. Hem de onu rızaya mazhar kıl Rabbim. Ya Zekeriya, ey Zekeriya, inna nubeşşiruke bi gulamin ismuhu Yahya. Haberin olsun, biz sana bir oğul tebşir ediyoruz. Adı Yahya. Lem nec'al lehu min kablu semiyya. Bundan evvel hiçbir adaş yapmadık ona. Kâle Rabbi, dedi ya Rab, enna yekûnu li gulâm. Benim için bir oğul nereden olacak? Ve kânet imraati âkira. Hatunum akim bulunuyor. Ve kad belagtu minel kibari itiyya. Ben de ihtiyarlıktan kavşamak derecesine geldim. Kâle kezâlik. Buyurdu öyle. Kâle rabbuke huve aleyye heyyinun ve kad halaktuke min kablu ve lem teku şey'â.
Rabbin buyurdu ki, o bana kolaydır. Bundan evvel seni yarattım. Halbuki hiçbir şey değildin. وَلَمْ تَكُ شَيْئًا وَقَدْ خَلَقْتُكَ مِنْ قَبْلُ. Bundan evvel seni yarattım. وَلَمْ تَكُ شَيْئًا. Halbuki hiçbir şey değildin. قَالَ رَبِّ اجْعَلْ لِي آيَةً. Dedi ya Rab, bana bir alamet yap. قَالَ آيَتُكَ أَنْ لَا تُكَلِّمَ النَّاسَ ثَلَاثَ لَيَالٍ سَوِيًّا. Buyurdu ki alametin sapasağlam olduğun halde üç gece Nas'a söz söylememendir. Alametin, alametin sapasağlam olduğun halde üç gece Nas'a söz söylememendir. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب. Derken mihraptan kavmine karşı çıktı da. فَاوْحَا اِلَيْهِمْ اَنْ سَبِّحُوا بُكْرَةً وَعَشِيًّا. Sabah ve akşam tesbih edin diye onlara işaret verdi. Fevha ileyhim. Onlara işaret verdi. En sebbihu, tesbih edin diye bukratan ve aşiyya. Sabah ve akşam, bikir ve ışığa vakti tesbih edin diye onlara işaret verdi.
Ya Yahya huzil kitabe bi kuvve. Ey Yahya, kitabı kuvvetle tut dedik. Ve âteynâhul hukme sabiyya. Daha sabi iken ona hikmet verdik. Ya Yahya, ey Yahya, huzil kitabe bi kuvve, kitabı kuvvetle tut. Ve âteynâhul hukme sabiyya. Ve daha sabi iken ona hikmet verdik. Ve hananen min ledunna ve zekâh. Hem de ledünnümüzden bir rikkat ve bir parlaklık ki çok takva şiar. Ve kâne takiyya. Taki, takva şiar idi. Ve berran bi valideyhi ve lem yekun cebbâran asiyya. Ve valideynine ihsankâr idi. İhsankâr idi. Cebbar, isyankâr değil idi. Ve berran bi valideyhi. Valideynine ihsankâr idi. Ve lem yekun cebbâran asiyya. Asi isyankâr değil idi. Cebbar değil idi. Ve selamun aleyke yevme vulide ve yevme yemutu ve yevme yub'athu hayya. Selam ona hem doğduğu gün hem öleceği gün hem de diri olarak bas olacağı gün. Ve selamun aleyhi yevme vulide ve yevme yemutu ve yevme yub'athu hayya.
وَذْكُرْ fil kitâbi Meryem. Kitapta Meryem'i de an. İzin tebezet min ehliha mekânen şarkiyya. O vakit ki ailesinden çekildi de şark tarafında bir mekana onlardan öte bir perde çekti. فَاتَّخَذَتْ مِنْ دُونِهِمْ حِجَابًا. Onlardan öte bir perde çekti. فَأَرْسَلْنَا اِلَيْهَا derken فَأَرْسَلْنَا اِلَيْهَا رُوحَنَا derken kendisine ruhumuzu gönderdik. De düzgün bir beşer halinde ona temessül ediverdi. فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا. قَالَتْ Meryem dedi ona, İnni e'ûzu birrahmani minke in kunte takiyya. Senden Rahman'a sığınırım, sakınırsın eğer bir taki isen, yani sakınan birisi isen. Kâlet inni e'ûzu birrahman. Senden Rahman'a sığınırım. Minke in kunte takiyya. Eğer bir taki isen, sakınan birisi isen. Kâlet innema ana rasûlu rabbik. Dedi, haberin olsun ki sana gayet temiz bir oğlan vermek için sırf Rabbinin Resulüyüm. Kâle innema ana rasûlu rabbike li ehebe leki gulâmen zekiyya. Sana gayet temiz bir oğlan vermek için sırf Rabbinin Resulüyüm. Kâlet enna yekûnu li gulâmun ve lem yemsesni beşerun ve lem eku bagiyya. Dedi, benim için bir oğlan nasıl olur? Bana bir beşer dokunmadı. Ben bir kahpede değilim. Kâlet enna yekûnu li gulâmun ve lem yemsesni beşerun ve lem eku bagiyya.
Kâle kezâlik. Dedi öyle. Kâle rabbuke, rabbuke huve aleyye heyyin. Fakat Rabbim buyurdu ki o bana göre kolay, heyyin. Huve aleyye heyyin. Kâle rabbuki huve aleyye heyyin. O bana göre kolay. Hem onu nasa kudretimin bir burhanı ve tarafımızdan bir rahmet kılacağımız için, hem de bir kaza edilmiş emir bulunuyor. Kâle kezâlik. Dedi öyle. O bana göre kolay. Kâle rabbuke huve aleyye heyyinun ve lenec'alehu âyeten linnâsi ve rahmeten minnâ ve kâne emren makdiyya. O bir kaza edilmiş emir bulunuyor. Ve kâne emren makdiyya. Fehamelethu fentebezet bihi mekânen kasiyya. Fehamelethu, bu suretle ona hamele oldu, hamil oldu. Fehamelethu, bu suretle ona hamil, hamil oldu. Fentebezet bihi mekânen kasiyya. Ve bu hamliyle uzak bir yere çekildi. فَجَاءَ الْمَخَاسُ اِلَى جِزْعِ النَّخْلَةِ. Derken ağrı onu bir hurma dalına götürdü. فَحَمَلَتْهُ فَانْتَبَذَتْ بِهِ مَكَانًا قَصِيًّا. Uzak bir mekana çekildi. فَجَاءَ الْمَخَاسُ اِلَى جِزْعِ النَّخْلَةِ. Derken ağrı onu bir hurma dalına götürdü. فَجَاءَ الْمَخَاضُ Derken arı onu götürdü. İlâ ciz'in nahhale, bir hurma dalına. Kâlet ya leyteni mittu kable hâzâ ve kuntu nesyen mensiyya. Ay dedi, ne olaydım bundan evvel öleydim. Ve kuntu nesyen mensiyya, ve unutulmuş gitmiş olaydım. Fenâdâhâ min tahtihâ ellâ tahsenî. Derken ona altından nida etti. Sakın mahzun olma. Ellâ tahsenî. Sakın bayan ta mahzun olma. Kad ceale rabbuki tahteki seriyya. Rabbin senin altında bir su arkı vücuda getirdi. Kad ceale rabbuki tahteki seriyya. Rabbin senin altında bir su arkı vücuda getirdi. Fehuzzi ileyki biciz'in nahhale. Hurmanın dalını da kendine doğru silkele. Tusaqit aleyki rutaben ceniyya. Üzerine derilmiş, olgunlaşmış taze hurmalar dökülsün. İştesin ve Rabbinin ibadetine hiçbir şirk karıştırmasın. Fevuzzi ileyki bicizin nahleti tusaqit aleyki rutaben ceniyya. Hurmanın da dalını kendi üzerine doğru silkele, üzerine derilmiş taze hurmalar dökülsün.
İşlesin ve Rabbinin ibadetine hiçbir şirk karıştırmasın. Estağfirullah azim. Tücane Cuncuoğlu'nun meali bu. Orijinal elmalı meali diye ee, veriyorlar ama bir problemle karşılaştım. Şimdi dikkatimi yeni çekti. Bahar yayınlarında çıkmış. Kehf suresinde ikinci sayfada bu kelime yok ayette. İşlesin ve Rabbinin ibadetine hiçbir şirk karıştırmasın. Şirk kavramı hiç yok. Fehuzzi, evet silkelesin. İley, fehuzzi ileyki, üzerine kendine silkele. Bir cüz'in nahleti, hurma dalını, tusakit aleyke rutaben, taze efendim ceni dirilmiş hurmalar, olgunlaşmış elmalar dökülsün.